Bize Göçün 60. yılıyla ilgili bir yazdığınız şiir varsa mümkünse onu da izleyicilerimize okur musunuz?
Tabii ki memnuniyetle. Göçün 60. yılını bu sene kutluyoruz. Değişik kutlamalar var. İstek üzerine de bir 60. yıl şiiri hazırlamıştım. Ben Kültür Bakanlığı sanatçısıyım aynı zamanda. UNESCO'ya yaşayan insan hazinesi olarak gösterildim. Türk Dil ve Tarih Kurumu Atatürk Kültür Merkezi Yüksek Kurulu'na da üye seçildim. Bu arada gurbetin zorunu çektik, yılmadık. Göçün 60. yılındayız biz. Vatandan, milletten uzak kalmadık. Göçün 60. yılındayız biz. Yaşlandık, kudretten, kuvvetten olduk. Vatan hasretiyle sarardık, solduk. Sinemiz yaralı, dertlerle dolduk. Göçün 60. yılındayız biz. Dik durduğumuza aldanıp bakma. Saçlarımız ekmeğe, gözler de takma. Ağzımızda dişler emplant çakma. Göçün 60. yılındayız biz. Neler çektik neler kimse bilemez. Akar gözyaşımız kimse silemez. Söylesek derdimiz dile gelemez. Göçün 60. yılındayız biz. <clears throat> Çok şükür yavrular okudu bildi. Cehaleti sildi, yozluğu sildi. Nice mevkilere makama geldi. Göçün 60. yılındayız biz. Aslımızı asla inkar etmedik. Türk oğlu Türküz biz. Ayrı gitmedik. İnsanlıktan öte bir yol gütmedik. Göçün 60. yılındayız biz. Çalıştık, çırpındık, haram yemedik. Haksız olanlara haklı demedik. Her zaman gerçeği yolu denedik. Göçün 60. yılındayız biz. Sevgiden, saygıdan ödün vermedik. Kardeşlikten ayrı güller dermedik. Kimseyi hor görüp asla yermedik. Göçün 60. yılındayız biz. Dostluk oldu daim bize itibar. Dostluğu edindik gönlümüze yar. Bizim yurdumuza hasretimiz var. Göçün 60. yılındayız biz. Birinci, ikinci jenerasyondan birçoğu gittiler fani dünyadan. Bunca yıllar geçti gitti aradan. Göçün 60. yılındayız biz. Antolojilerde saklayın bizi. Arada sırada yoklayın bizi. İnternete koyup tıklayın bizi. Göçün 60. yılındayız biz. Dost Kamil'im 60 yılı bitirdik. Soyumuza layık evlat getirdik. Artık ömrümüzü sona getirdik. Göçün 60. yılındayız biz dedik yani.
Çok teşekkür ediyoruz Kamil abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Şimdi bunu bir kapat.